Baldi'nin hikayesi. Burası farklı bir kurs. Kurs diyorum ya. Matematik kursu. Ama arkadaşlar bu kursun olayı hep aynı sınıfta çözmek değil. Tamı tamına arkadaşlar sınıf değiştiriyorlar. Ve arkadaşlar bunun sebebi de evet daha bir sürü öğrenci o kursta. Ama arkadaşlar bizden istenen şu. Eğer başka sınıftaki testleri de çözersek biz başarılı olarak kabul ediliyoruz. Yani arkadaşlar bu da okulun bize verdiği bonus. Ve bunları tekrar edersek en fazla 6'dan fazla yaparsak kazanıyoruz. Bu yüzden de bizim 7 tane not defteri bulmamız gerekiyor. Karakterimiz Jack. Bunu editör söyledi. Yani editör daha yeni hikaye çıkarttı. Jack tamı tamına bu kursa gelmesinin sebebi matematiğinin berbat olması. Ama arkadaşlar oraya geldikçe tamı tamına ezberleme yapıyor ve öğreniyor. Ama yine de test oluyor. Ve bu ilk günden kaynaklanıyor. İlk günde bunu başarırsak ailemiz bizi okuldan alıyor. Başaramazsak da şöyle oluyor. Şaka yapıyorum, ailemiz bizi okuldan alıyor. Baldi arkadaşlar yanlış cevaplara çok sinirlenen biri. Bu yüzden elinde cetveliyle eline vurarak yaklaşıyor. Ne kadar yanlış yaparsanız o kadar sinirleniyor ve böylece o kadar hızlanıyor. Cetvel eline daha çok vuruyor. Daha çok canını acıtıyor. Ve daha çok size doğru yaklaşıyor. Hızlanıyor. Ve arkadaşlar Baldi bir matematik öğretmeni. Ve kendisi genel olarak mutlu gibi görünüyor ekranda. Ama yanlış yaparsanız bundan buna geçiyor. Bu süreç içerisinde bazı öğrenciler bizimle uğraşıyor. Hepsi de Baldi'nin favori öğrencileri. Tamı tamına arkadaşlar müdür hariç, çünkü arkadaşlar koşmamız yasak. Yani koridorda koşsak Baldi görevlendirmese de bizi yakalıyor ve bize cezalar veriyor. Neyse, ondan sonra geleceğiz. Playtime genelde bizde ip atlamacı oynar. Makasla kesersek üzülür ve gider. Ama sonra ipi ya başka ip alıyor ya da başka bir şey oluyor. Tekrardan mutlu bir şekilde geliyor ve bizle oynuyor. Ve müdür. Kendisi koridorda koştuğumuz zaman, fakülteye girdiğimiz zaman bizi yakalar. Ve arkadaşlar tamı tamına bunda Baldi'nin bir parmağı yok. Fakülteye girmek zaten yasak. Biz yanlış yapmasak da soruları doğru da yapsak zaten durum böyle oluyor. Ayrıca koridorda koşmamız zaten yasak.
Yani Baldi ile aramız iyi olsa bile bizi yine götürecek olaya. Siz bilmiyorsunuz belki ama müdür bizi aslında koruyor. Koridorda koşup düşmemizden ve fakültedeki öğrencilerin eşyalarımızı çalmamızdan korkuyor. Zaten eşyaların çoğu da bir öğrenciye ait. O öğrenciler de eşyalarının çalınmasından dolayı okuldan alınıyor, başka okula veriliyor. Baldi de oraya gidiyor. Onlara başka zaman geliriz. Bully yani zorba, paramız varsa paramızı, sodamız varsa sodamızı ve eşyalarımızı alıyor. Genel olarak herhangi bir eşyamız yoksa bize yol vermiyor. Ve eşya vermezsek de vermeme yok diye biliyorum. Ama oradan geçeceksek ve geçmeye çalışırsak otomatik olarak bir eşyamız gidiyor. Ve müdür bizi koruduğu kısma geleceksek. Zorbanın yanındaysak müdür geliyorsa zorbayı yani Bully'yi yakalıyor. Ve yani zorbalık yapmak yasak diyor. Müdür kötü yandan olsaydı belki de hiçbir şey yapmayacaktı. Ve illa rüşvet vermemiz gerekecekti. Ya da müdür olmasaydı. Ve Success. Yani bunun gerçek adını bilmiyorum. O yüzden ben çorap kafa diyeceğim. Kendisi çok utangaç bir öğrenci. Tamı tamına bunun ismi genelde Success değil. Ama arkadaşlar genelde buna lakap olarak daha çok çorap kafa yani Success diyorlar. Bu yüzden ben de Success diyeceğim. Success çok utangaç. Mesela onu gördük ya, bizden kaçar. Yani onun için Baldi biziz. Ve arkadaşlar geçmişine bakacak olursak daha önce çok fazla sorulara yanlış cevap vermiş ve çok fazla da dayak yemiş. One Surprise. One Surprise genel olarak çok yalnız kalmış bir robot. Tamı tamına arkadaşlar robot da öğrencilerle iyi anlaşabilsin diye gönderiliyor. Ama arkadaşlar Baldi'nin planında bu robot da var. Robot genel olarak şiddete maruz kalan insanlara da yardım etmekle görevli. Ama Baldi bunun programıyla oynamış. Ve normalde bunu müdür yapmış. Ve evet. En sonunda ise One Surprise tamı tamına genel olarak bize sevgisini gösteriyor. Ama Baldi geldiğinde umursamıyor. Yani aslında ona daha çok bizi Baldi'ye götürme değil de bizi sıkıştırma vermiş. Normalde bizi sıkıştırma amacı yok. Aynı zamanda bizi Baldi'ye götürme de yok. Sadece arkadaşlar Baldi geldiğinde umursamama ve sıkıştırma var. Sıkıştırma da zorbalığa giriyor. Ve arkadaşlar bu da ikinci bir zorba diyebiliriz. Gotta Sweep. Etraftaki pislikleri temizleyebilir. Ama arkadaşlar tamı tamına fotoğrafımızı Baldi çekiyor ve Gotta Sweep'e atıyor. Gotta Sweep arkadaşlar yapay zeka bir robottur. Kendisi tamı tamına bu çocuğu yani bu adamı bana getir diyor. Ve programlarıyla oynadığı için Gotta Sweep bunu kabul ediyor. Gotta Sweep. Ve tamı tamına Jackie'yi bize getiriyor. Jackie az önce yanlışlıkla adam dedim, kendisi çocuk. Ve Baldi ile bazen kampa gidiyoruz. Bu arkadaş genelde bir bulut robotu mu? Evet. Kendisi tamı tamına Baldi ve arkadaşları tarafından geliştirilen bir robot. Ama arkadaşlar Baldi NPC'lerinden değil, onun tanıdığı mühendislerden. Yani herhangi NPC olarak göremiyoruz. Kendisi arkadaşlar tamı tamına bulutları, yani bulut ve üflüyor ateşi. Yani arkadaşlar Baldi, yani siz öğrencisiniz ya, size özür olarak kampa davet ediliyorsunuz. 7 notebook aldıktan sonra ailenizle başına geçen anlıyorsunuz. Aileniz de buna izin veriyor. Siz de bunu istiyorsunuz. Gidiyorsunuz ve bu bulut aslında ateş üflemek için var. Ve Baldi ateş yani söndüğünde bize sinirleniyor ve bize saldırmaya geliyor. Baldi'nin istediği de tam olarak özür değil, bizi yakalamak. Çünkü bize çok sinirlenmiş. Yani arkadaşlar kendisi daha çok şiddet bağımlısı gibi bir şey. Hatta Jack bu çocuk olarak kabul ediliyor. Tamı tamına Baldi'nin bir gelişmiş modu var. Bu modda sel basabiliyor falan filan. İşte biz de o oyunda bu çocuğu yönetiyoruz. Yani oyunun ismi Baldi Remastered mi bilmiyorum. Oyunun ismini unuttum. Ve bunun bir de arkadaşlar bir tane kız arkadaşı var. Baldina. Kendisi de çok deli bir karakter. Ve arkadaşlar kendisi Baldina Education and Learning oyununda bize saldıran Baldi'nin karısı işte. Biz tamı tamına kamp olaylarından sonra Baldina'nın okuluna gidiyoruz ve genel olarak karısı olduğunu söylüyor ve bu davranışlarının yanlış olduğunu söylüyor Baldi'ye. Yani Baldi'nin bu davranışlarını doğru bulmadığını ve ben iyi davranırım diyor. Ama lakin kendisi de Baldi'nin yürüttüğü bir oyun aslında. Yani telefon görüşmesinde ben bakabilirim, ben iyi bir öğretmenim, zaten çok seviyorum falan filan. Yani bunları diyor. Ama sonra ne olduğunu az çok tahmin ediyoruz. Yani arkadaşlar kısacası Baldi bizi hep oyuna getirmek peşinde. Kamp olayı ve diğer oyunlar. Evet ve bu oyun. Videoyu beğendiyseniz like abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.